Give me a second, I I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying
Merhabalar. Bugün Plato Meslek Yüksekokulu'ndayız ve sorumuzu soruyoruz. Sorumuz ne mi? Bugünkü sorumuz e, ünlülerin reklam filminde oynaması sizi o ürünü almaya teşvik eder mi? Acaba etmiş mi? Hadi bakalım.
closes and you feel like falling down, I'll carry you home.
Ünlülerin reklam filminde oynaması sizi o ürünü almaya teşvik eder mi?
Yani bence etmez ama eden bir toplumda vardır yani.
Neden etmeyeceğini düşünüyorsunuz peki?
Yani ünlünün bir reklamda oynatılması zaten reklamın yetersiz olup ünlüyle pekiştirilmesidir bence. Yani benim düşüncem ama belki çok büyük firmalar da yapabilir bunu, bilmiyorum. Yani reklama da bağlı aslında.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ünlü deyince ünlünün hangi kitleye hitap ettiği önemli bence. Hani reklam filmleri de ona göre seçiliyor zaten. Ünlülere olan evet bir rağbet ülkemizde çok, yani bir sokakta görüldüğünde bile hemen olay abartılıp büyüyebiliyor. Ünlünü çok etkiler mi? Aslında etkilememesi gerekir etik olarak ama evet etkiliyor.
Hayır, teşvik etmez.
Beni açıkçası teşvik etmez.
Ee, beni teşvik etmez.
Etmez.
Hayır, etmez.
Hayır, etmez çünkü ürünün beni etkilemesi önemli. Kimin oynadığına çok dikkat etmem yani.
Yani değişebiliyor kimin oynadığına dair. Hani sonuçta bir banka reklamında oynadığı zaman hani daha çok hani ya o ünlüyü beğeniyorsam ona karşı antipati duymama sebep olabiliyor ama bir yiyecek reklamı olsun ya da başka bir şey olsun dikkat çekebiliyor. Yani o reklamın e, dikkat çekmesini sağlıyor ünlülerin oynaması ama tabii senaryo daha önemli bence. Ben senaryoya bakıyorum. Ya iyi bir çalışma varsa o ürünle teşvik ediyor beni.
Ee, tabii ki de hani e, ünlü kişilere oynatıldığında şöyle bir psikoloji ister istemez insanın beyninde yer edinebiliyor. Hani ben de bu ürünü kullanırsam bu şekilde e, bir popülaritem olabilir. Özellikle parfüm reklamlarında bu çok kullanılır. Yiyecek firmalarında da genelde ünlülerin oynatılması bence e, ürünün alımını hızlandırıyor.
Yani sonuçta halktan biri olarak gördüğümüz ünlüler bir reklamda oynadığı zaman o beni, hani o ürünü almamı beni teşvik ediyor. Hani buna en büyük örnek Acun Ilıcalı'nın oynadığı reklamlar mesela, banka şirketlerinin oyna, banka şirketlerindeki oynadığı reklamlar. Hani bu onlara çok büyük avantaj sağlıyor. Ama ünlülerin yani halkı, halkın ünlüleri benimsemesi lazım bu reklamlardaki rekabetler için.
Ee, belli sosyoekonomik seviyenin altındaki kitlelerin ünlü kullanımından etkilendiğini biliyoruz.
Biz ürünün kalitesine bakarız. Reklam filmlerinde oynayanlara değil.
Ama yani toplumumuzu teşvik ediyor. Çünkü bazı ünlüleri kendilerine örnek alıyorlar. Hani giyinişi, davranışları, tarzları olsun. Ondan dolayı toplumumuzu teşvik ediyor tabii.
Ee, bir nedeni yok aslında, özel bir neden yok da hani ne bileyim ürünü hani kendisine bakmam daha iyi olur. Yani ünlüye göre ben niye alayım ki?
Çünkü benim için ürünün, ürünün olması daha önemli yani. Ürünün kalitesi daha önemli.
Ben çok şey bulmuyorum çünkü sonuçta o ünlü şahsiyetin bir, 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 bir manada reklamı yapılıyor.
Yani bir örnek vermek gerekirse son işte İş Bankası reklamı vardı mesela, Cem Yılmaz'ın oynadı. Sonradan bir öğrendim meğerse reklamın yönetmenliğini de kendisi yapmış. O ilginç bir detay olarak geldi bana.
Yani hep söylerler Cem Yılmaz'ın e, reklamları. Şimdi benim aklıma bir sürü Cem Yılmaz'ın oynadığı kısa reklamlar geliyor ama hangi ürün için oynadığını bilmiyorum. Cem Yılmaz'ın esprileri geliyor aklıma. Dolayısıyla ünlünün, ünlülerin böyle bir tehlikesi var reklam filminde oynamasının. Ama patron, parayı bastıran e, firma, ürün sahibi onu istiyorsa oynatılıyor. Ama doğru bir şey mi? Açıkçası çok doğru bulmuyorum yani.
Ha şöyle bir şey var. Yani e, banka reklamı olduğu zaman herhangi bir ünlü bazen daha da ön plana çıkabiliyor. Yani belki reklam hatta amacına ulaşamıyor gibi geliyor bana. Yani millet direkt çünkü ünlüye odaklanıyor, reklam amacına ulaşmıyor gibi düşünüyorum.
Ben e, pazarlama master'ı yapmış birisi olarak işim de bu olduğu için e, ben ünlülerin kullanımını çok doğru bulmuyorum. E, ünlü kullanılan reklamlarda o ürünün güvenilirliğinin sağlanması için yapıldığını biliyorum ama e, genelde bunlar kurmaca olduğu için ve gerçeği yansıtmadığı için e, o yüzden beni çok da etkilemiyor. Yani bu ünlü bu ürünü almış demek ki ben de almalıyım, çok güven verici gibi düşünmüyorum. Daha ziyade ürünün kendi özellikleri falan etkili oluyor.
Ürünün ne kadar ilgi çekici olduğu önemli benim için.
Daha güvenilir buluyorlar bence markayı. Sevdikleri insanları reklamlarda gördükçe. Ürüne teşvik zaten reklam gereği oluyor ama bence de bu hani satış için iyi olur diye düşünüyorum.
Yani ünlü olması tabii ki etkili oluyor ama hani ürün almasam da bir araştırma yapıyorum. Küçük çaplı da olsa bir ilgimi çektiği için bir araştırma yapıyorum.
Dönününü. Bugün Plato Meslek Yüksekokulu'ndaydık. Sorumuzu sorduk. Bakalım konuğumuz Özge Uğurlu bunları nasıl yorumlayacak?
So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight.